Namusuna saldıran erkeğin cezası. Huzeyl kabilesinden Medineli Hamele devesine binmiş, kırda gidiyordu. İlerideki vahada koyunlarını otlatanları açtığın kızı Esliye'yi gördü. Esliye ile koyunları sürerken rüzgar yönündeki örtüyü sıyırmış, onun sahip olduğu fitri güzelliğini gören Hamel fikrini bozmaya niyet etmişti. Sürüye yaklaşınca devesini çökertip dizlerinden bağladı, yalnız bulunan Esliye'ye seslendi. Esliye beni reddetme, seninle beraber olalım. Esliye'nin cevabı maküldü, buradan derhal uzaklaş, iyi niyet sahibiysen babama müracaat et, beni eş olarak iste, o seni reddetmez. Fakat Hamele'de iyi niyet yoktu. Sadece geçici ve zevkli bir macera yaşamayı düşünüyordu. Esliye'ye doğru yürüdü. Esliye başka çıkış yolu kalmadığını anlayınca, bütün dini toparlayarak namusunu savunmaya karar verdi. Kapışmada çok sürmeden Hamele'yi yere yatıran Esliye defolup gidecek misin? Yoksa başını parçalayayım mı? Dedi. Hamel söz verdi. Hemen defolup gideceğini söyledi. Ne yazık ki yatırıldığı yerden kalkar kalkmaz hücumunu tekrarladı. Esliye yine bir hamlede onu yere yatırdı, hareketsiz hale getirerek teklifini tekrarladı. Buradan defolup gidecek misin, yoksa şu taşla başını parçalayayım mı? Dedi. Bu zor karşısında kesin söz veren Hamel yine yakasını sıyırdı, ne yazık ki sözünde bu sefer de durmadı. Yalnız bulduğu Esliye'ye hücumunu tekrarladı. Esliye güçlü ve hiddetliydi, onu yere yıkıp göğsü üzerine çöktü. Başına yanındaki büyük bir taş parçasıyla öylesine vuruşlar vurdu ki, Hamis Hamele artık yerinden kalkamaz, kalksa bile hücumunu tekrar edemez hale geldi. Bundan sonra koyunlarını sürerek oradan uzaklaşan Esliye, böylece şerefini korumuş, namusuna leke kondurmamıştı. Az sonra oradan geçen bir yolcu kafilesindeki Huzeyliler Hamele'yi tanıdılar. Ne oldu sana böyle Hamele dediler. Hamele sormayın, devem beni yere attığı düşünce böyle oldum dedi. Devem burada dizlerinden bağlı. Şu taşta da kan var. Ayrıca başında da taşın açtığı yaralar görünüyor deyince kızardı. Ne diyorsam öyle, daha ne inceliyorsunuz, beni deveme bindirip evime götürün dedi. Hamele birkaç gün yattıktan sonra iyi olma ümitleri kaybolmaya başladı. Kendisine sordular, başına, bu durum sebebiyle ölüm gelecek olursa kimi dava edelim, kan diyetini kimden isteyelim? Titrek sesle açıkladı, kanımdan Esliye'den başkası sorumlu değildir. Bu cümle Hamel'in son sözleriydi, başı yanına düşüverdi. Huzeyliler Huzeyl ileri gelenleri, toplanıp Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geldiler. Oğlumuz Hamele'nin kanını Raşid ödeyecektir, dava ediyoruz. Resulallah Hazretleri sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Raşid'i çağırttı. Raşid'in asıl adı Zalim'di. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İslam'a girince Zalim ismini Raşid olarak değiştirmişti.
Durumunu anlayan Raşid, benim öyle bir ölümden haberim yok. Ne gördüm ne de işittim. Ya Resulallah, Raşid'in kendi değil kızı Esle'dir. Katil dediler, az sonra Esliye yakalanarak getirildi. Bak senin hamileyi öldürdüğünü iddia ediyorlar. Ne dersin? Esliye dalgın, aynı zamanda tereddütlüydü. Sadece hiç kadın erkeği öldürebilir mi? Diyebildi. Ancak bu sözün gerçek bir müdafaa olmadığını hemen anladı. Sonra vahiy gelerek Allah'ın Resulüne Allah Azze ve Celle olayı haber vereceğini de düşündü. Hadiseyi aynen anlatmaya karar verdi. Ya Resulallah, 3 defa üzerime yürüdü. 2 defa yatırıp söz aldım. Defolup gideceğine söz verdi. Kurtulunca 3. defa da üzerime geldi. Ben de şerefimi ve namusumu müdafaa için başını yaraladım, bana hücum edemez hale getirerek kaçıp kurtuldum. Sonra öğrendim ki, o yaralardan ölmüş Hüzeyliler hep birlikte bağırıştılar, suçunu itiraf etmiştir, suçunu itiraf etmiştir diye diyetimizi isteriz, diyetimizi isteriz, diye bağırdılar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, kararını açıkladı, Esliye namusunu müdafaa etmiştir. Mütecaviz hamele de kanını heder etmiştir. Böylece dava bitmiştir, diyet ortadan kalkmıştır. Huzeylililer büklüm büklüm, Raşid ve Esliye şen ve şatır evlerine döndüler. Asr-ı Saadet'ten bir namusu koruma olayı böylece tarihe geçti. Bize de bu kıssadan ibret almak düştü. Rabbim bizleri şeref ve namuslarına göz diken kullarından değil, hakiki bir şekilde Müslüman kusunun, namus ve şerefine el uzatmayan dikkat eden kullarından eylesin bizleri. Amin. Selam ve dua ile. Allah'a emanet olun.